Günün 3. mücadelesi Yörükoğlu 1922 Selçukspor mücadelesi başlayacak. İki takıma da başarılar. Top kale seçimleri yapıldı. Maç başladı. Kerem. Pas sağa. Yunus araya girdi. Karaya verdi topu. Kara. Kara. Şansı arıyor. Araya savunma girdi. Mücahit. Mücahit pas sağa. Pas Mücahit'e. Seken top dışarıya çıktı. Nejat. İbrahim. İbrahim topu attı. Yetişemedi.